Gerçek Adana buradaymış.
Ayran getir, şalgam getir.
2.
Tanesi 20 lira.
Dalga.
Kuzu erkek eti, koç.
Şöyle sokaklarda.
Biz yeri açtık, yayla yaylamayız.
Lady Diana'nın kuzeni.
Çok iyi değil mi?
Peynirli alacağım geleceğim.
Ciğer.
Otelin önünde. Delirtmeyin lan, yok kapatacaklarmış. Adanalıyız.
Evet. Hazır mıyız ekip? Adana'ya. Lezzet Festivali'ne. Ablam.
Hazır değildi, hazır oldu şimdi.
Şu an bir anda hazır Ciğer.
Şimdi oldu.
Otelin önünde yine içerim.
Haydi bakalım. Herkese Adana'dan merhabalar. Adana Lezzet Festivali kapsamında 3 gün önce Adana'ya geldik. İlk durağımız neresi oldu? Ceyhan Ocakbaşı. Nefis şeyler yiyeceğiz. Haydi girelim ve başlayalım.
Tek başına indik.
73 senelik mekan.
73. Haydi bakalım.
Bir yerle başlıyoruz bak.
Avcarlıyoruz yerleri.
Avcar avcar. Allah.
Yiyeceğiniz ürünler Adana'da en iyisi.
O kadar misafirler var ki.
Ama en iyisi. En lezzetli ürünleri yiyeceksiniz.
Ellerinize sağlık.
Gel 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 gel.
Diyor.
Bak burada ne var?
Adam.
Közde sarımsak, demin yaptığımız sarımsak.
Ah, cam gibi değil mi ya?
Bir şey söyleyeceğim, çok iyi.
Sıralı başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Ciğerle. Arkasında kişi başı birer tane külbastı. Birer tane pirzola. Arkası Adana. Finali nasıl olacak? Timsahla tabii ki. Timsah.
Timsah yiyeceğiz.
Timsah nedir?
En son görelim.
Abi timsah
Özel.
Finali de var tabii ki.
Sürpriz mi?
Hayır, timsah nedir?
Abi bunu en son görünce
Abi timsah diyor
Sürpriz.
konuşacağız bence.
Timsah.
Timsah yedireceğim sana.
Haydi bak.
Tabii ki abi. Ondan sonra bir tatlı yedireceğim size.
İnşallah timsah eti değildir.
Abi salla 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 salla.
Of.
Hı?
Salla çevir.
Of of of.
İçinden dökerseniz
Allah.
Bu mu şimdi?
Bu muymuş timsah?
Evet bu.
Timsah bu. Ya bize timsah sattın sattın sonra söylemedin
Ha, söylesene.
Kaburga ya.
ya. Bulgur gibi dağılacak Adana bu mu?
Neyin üstünde alacak peki? Bak burada da alacak bak.
Heh.
Ha?
Soğan yatağı.
Oo. Şimdi buraların geleneksel bir hareketi var arkadaşlar. Akşam olunca börek yemeye gelinir. Nereye geldik? Hemen Börekçi Rıza'ya geldik. Akşam 5'te açıyormuş. Gece böyle devam ediyor. Şu an saat bakayım 2. 2'de <laughs> geldik, Börekçi Rıza'dayız. Evet, şöyle bir sokakta arkadaşlar.
Yok ya.
Ne diyorsun? Ha?
Börekçi, rakip börekçi.
Börekçiye börek yemeye geldi.
Türkiye'de tekiz diyor.
Kadar.
Biz senin namına geldik zaten.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ben de tavsiye ederim. Hem kıymalı hem peynirli.
Azar azar ortaya yapalım.
Azar azar ya.
Çünkü biz yemekten geliyoruz.
Biz yemekten geldik.
Kıymalıyla peynirlinin fiyatı aynı.
Evet, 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 evet.
Fark etmiyor.
Kıymalı peynirli aynı.
1 kilo 400 ikisi de.
Peynirli biraz çeşit var içerisinde.
Ha, birkaç peynirin karışımı.
Ha, karışım.
3 çeşit.
3 çeşit peynir var.
Evet.
Okey.
Trakya kaşarı, Kars kaşarı ve taze kaşar var içerisinde. O zaman bunu size kesiyorum. Tamam mı? Şöyle bol kaşarlı yerinden.
Evet.
Allah.
Oy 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 oy, tamam bu işte. Eline koluna sağlık.
Beğendiniz mi?
Oğlum çok iyi lan.
Acı.
<laughs>
Hadi ben.
Acı.
Vallahi acı. Kola içelim mi yarım ya?
Ayran?
Ne kadar acı? <laughs> Acı hıçkırık.
Ayran var mı? Ayran var mı? Ayran.
Ayran da var.
Ne kadar acı hayat kadar. <laughs> Abi herkes hıçkırıyor, ne oluyor?
Konuş artık.
Konuş artık. Sen bunu satamaz mısın?
Başladı klasik muhabbetler, evet.
Bunu İzmir'de yapsan satamaz mısın diyorum.
Satamaz mısın?
Abi yapıyorlar, satamıyorlar.
Sancak börek.
Yapamıyorlar bence.
Yapamıyorlar işte o yüzden.
Bence yapamıyorlar.
Bir denesen mi acaba?
3 peynirli. <laughs> Kars'tan kaşar.
Senin yorumların önemli bizim için.
Çok iyi.
Çok iyi. Adam bir de şey senin gibi değil, biliyor.
Helal olsun.
Kıymalı iyi değil.
Kaç kilogram söylediğini biliyor.
Biliyor musun?
Evet.
Yeter gari. Bugün çok acı yedim ya.
Serhat şefim. Yeme gari.
Hayır, hayır senin için.
Yeriz peynirli ya.
Söyle biraz daha peynir.
İyi ben gidiyorum.
Söyle.
Ben gidiyorum diyor.
Nereye gidiyorsun?
Peynirli alacağım geleceğim. <laughs> Ketçaplı cips.
Ketçaplı cips yiyeceğim ben.
Saat 3 olmuş. Biz ancak yemelerden, içmelerden daha yeni otele giriş yaptık. Şimdi yatıyoruz, dinleniyoruz. Sabah lezzet serüvenimiz kaldığı yerden devam edecek efendim. Görüşmek üzere. Herkese günaydınlar Adana'dan ikinci günümüzden. Herkese merhabalar. Sabah gözümüzü nerede açtık? Ali Göde'de. Simit ve şalgam yapmak üzere. Buranın böyle bir klasikleşmiş gibi bir şeyi simitle beraber şalgam tüketilirmiş. Geldik bakalım denemeye. Beğendik ama şalgamı çok ya. Şahane. Bulduğunuz her yerde alın yani Ali Göde'yi. Bak içinde şöyle havucuyla. Biliyorsunuz zaten bu markayı, artık satışı var her yerde. Ne kadar böyle bir bardak?
Bir bardağı 25 TL.
25.
Evet.
Bir de burada simitle yeme gibi bir özelliğiniz var. <laughs> Tamam, bunu siz mi meşhur ettiniz?
Ali Göde.
Ali Göde.
Evet.
Tamam. <laughs> Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bugün günümüz yoğun. Böyle durak durak yiye yiye devam edeceğiz. Devam edelim bakalım sıradaki durağımız neresi? Şimdi Adana'ya gelirken tabii ki burada Ender abimiz var. Ender Mutfak'ta. Dedim ki senin önerilerine ihtiyacımız var. O da şahane bir liste yapmış. Biz de şimdi tek tek o listeleri gezmeye başladık. Ali Göde'den sonra buz gibi hakiki Fırat ayranı diye bir yerde hem ayran hem tost yiyeceğiz. Girelim bakalım nasılmış şöyle bir buz gibi ayran. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk.
Nedir ayranımızın hikayesi?
Bizim ayranımız kendi imalatımız. 45 yıldır biz ayran yapıyoruz. Baba mesleğimiz.
Yoğurdu.
Bizim sütler orijinal yani köy sütü. Tam yağlı, yağ almamış süt. Onu biz kendimiz mayalayıp yoğurt yapıyoruz. Sonra ayran haline getiriyoruz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ne kadar böyle bir bardak ayran?
Böyle bardağı 40 lira şu an.
40 TL.
Evet.
Evet, bir de tost var. Kaşarlı tost
Tost var, kaşarlı simit var.
80 TL gibi bir şey.
Tost var. Kaşarlı simit var.
Beğendiniz mi ayranı?
Güzel yani. Yumuşacık.
Bence de güzel. Bir de tost söyledik. Siz de söylediniz mi tost?
Ortaya bir tane böyle.
Bir tane.
Bir tost, bir kaşarlı şey.
Tost söylemediniz mi sen?
Tost söylemedim. Ben diyetteyim hayatım.
Artık yetti. Kaç kilo verdin?
13 kilo verdim. 13 kilo maşallah. Anamın ak sütü gibi helal olsun.
Evet.
<laughs> Evet.
Ama <laughs> aylardır sinsi sinsi diyet yapıyormuş. Bize söylemeden.
Yazıklar olsun bana.
Yazıklar oldum köye geldi.
Ama burada arayı kapatacağız herhalde. Değil mi?
Adana öyle duruyor, evet.
Tabii. Yatmadan.
Daha dün, daha gelir gelmez belli oldu olay.
Evet. Aynen öyle. Yatmadan bir saat önce börekleri yedirdiniz.
Börek yedik.
Maşallah.
Şimdi bugün yaklaşık bir 10 durağımız falan var. Bir de festival alanına gireceğiz.
10 durak. 10 durak otobüs durağı değil yalnız.
<laughs> Lezzet durağı.
Lezzet durağı yani. Onu da söyleyelim de.
<laughs> Bakalım bir sonraki durağımız neresi? Devam edelim. Abi bu ne peki, böyle fabrika gibi muzlu sütçü mü olur?
Abi onu ver içeri gelsin. Bu klasik muzlu süt mü kardeşim? Aynen. Herhangi bir şey yok içinde. Bu standart.
Yok. Bir büyük bir küçük 120 TL.
Aynen öyle.
Evet. Sun Serhat Şefim.
Bir günde bu kadar yenilebilir, içilebilir mi?
Evet. Tabii daha yeni başladık. Düşün, 3. duraktayız.
Şalgam ama yeni başladın da yani çapraz tatlara bak. Şalgamla başladın.
Ayranla devam ettim.
Ayranla yaptın, şimdi muzlu süt.
Muzlu süt.
Birazdan güveç yiyeceğim.
<laughs> Evet.
Yani bugün vereceğim abi.
<laughs> Neyse muzlu sütümüzü içelim.
Vereceğim.
Sever misin?
Severim. İçer misin?
Yazıklar olsun.
Kız arkadaşım nerede benim? Anne! Kız arkadaşım nerede benim?
Evet, meşhur muzlu süt arkadaşlar. Güzel. Evet. Böyle tortular geliyor içinde. O muzun mu buzun mu?
Valla
Güzel. Ya bence muzlu sütü bu kadar çılgın hale getirmek büyük bir başarı.
Kazım büfe yani
Muzlu süt yani. Bakar mısınız kalabalığa? Evet.
Böreğin yanında muzlu süt çıkaracağım artık.
Satsana.
Vur!
Çam dibinde.
börek dünyası böreğin yanına muzlu süt mü?
Geliyor yakında.
Haydi bakalım.
Yapma.
Evet. Burası da
Burası hangi?
Boş boş anlatma. Anlatıyorum, gel.
Anlat, anlat Allah aşkına ya.
Taş Köprü, Seyhan Nehri üzerinde yer alır ve Adana'yı iki kıtasıyla birbirine bağlar arkadaşlar. Köprünün ilk kez Roma İmparatorluğu döneminde milattan sonra 117. yüzyılda inşa edildiği düşünülüyor. Teşekkürler.
Arkadaki cami de çok.
Evet, şimdi geldik nereye? Güveç yemeye. Öz Asma Altı çok önerilmişti. Ender abi oradaki güveci mutlaka yiyin demişlerdi. Saat tam 12'de burada Adana patlıcanıyla böyle lime lime bir etle şahane bir güveç yapıyorlarmış. Hemen geldik orayı denemeye. Öz Asma Altı kebap, döner, güveç 1948'den beri. Haydi girelim.
Oh, oh.
Evet, o.
Ne eti var bunun için şimdi?
Kuzu incik eti.
Kuzu incik.
Evet.
Kuzu incik, Adana patlıcanı.
Evet, sarımsak.
Tandır gibi olmuştur şimdi o zaman böyle.
Evet.
Lime lime olacak.
Çok iyi.
Elinize sağlık.
Sadece böyle bir güveç mi var? Başka güveç çeşitleri var mı?
Sadece bu göz.
Sadece bu.
Ama özel dönerimiz fırında.
Diğer çeşitler var ama güveç olarak bu.
Klasik çeşitler. Evet.
Ne kadar böyle bir porsiyon?
Harikasın abi.
Bir porsiyonun fiyatı ne?
600 TL.
600 lira.
Elinize sağlık.
Gayet iyi.
Döner de var.
Valla Melom döner de güzel.
Gel yürü. Ha, odun ateşi.
Karışık mı bu? Dana kuzu.
Dana kuzu karışık, evet.
Çok lezzetli ama.
Buyursun.
Ne kadar böyle bir porsiyon? Ya da ekmek arası?
Ekmek arası 180.
180.
Gayet güzel.
Bu nedir abi?
Sıcak humus, kaşarlı, tereyağlı.
Fark ettik sıcak olduğunu.
Kaşarlı tereyağlı sıcak humus.
Harikasın.
Sıcak oldu anlaşıldı.
Evet.
Evet.
Harika.
Bir şey söyleyeyim mi? Nasıl güveç? Çok iyi değil mi?
Işık tutayım mı?
Işıkçımız. <laughs>
Güzel gerçekten.
Bura.
Evet. Özlemciğim sen?
Vallahi şahane ötesi.
Afiyet olsun, ben de çok beğendim.
Büyük olmuş.
<laughs> Aynen. Adana Lezzet Festivali 9.
Bak bundan var, bak bak bak.
Ne var?
Buradan çek, buradan çek.
Bakayım. Dalga.
Dalga dalga.
Dalga su. Gerçekten dalga su gerçekten güzel bu arada.
Bu arada gerçekten güzel. Alana doğru girerken şuradan dumanların yükseldiğini görüyoruz. Ey maşallah. Kaç kilo ustam?
Efendim?
Kaç kilo taktınız?
250.
250 kilo.
250 kilo.
Şırdanın zirvesi, lezzetin tek adresi.
Evet, evet, evet.
Haydi bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir bu şırdan bir?
Tam bir şırdan. Bak. Koca koca da değil.
Şöyle de ajda, ajda gibi aynı ince ince mumbarlarımız var.
Onlar da mumbar.
Evet, asıl lezzetler böyle.
Evet.
Kilo bunlar.
Rekor kıra kıra geliyoruz.
550 kilo döner.
550. Bak geldik, tam bir Adana'ya düştük bak. İştah kebaptayız. Hemen salonu göstereyim size. Ne var ikramlarda?
Yani soğan var, pişmiş soğan, ezme var.
Pişmiş soğan, acı ezme, sumaklı soğan, maydanoz, biber, salata tabii ki zaten olmazsa olmaz.
Maydanozlu soğan, sumaklı ve tablet salatası.
İçerisi bu şekilde arkadaşlar. Aile salonumuz üst kattadır. Evet, giriş yapılıyor. Allah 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 Allah.
Geldik.
Dökülmeyen kebapta aslı değildir.
Bulgur.
Evet.
Böyle süs koyacaksın, besleyeceksin.
Hop. Bitti.
Bu çünkü niye? Hep el kıymasıdır, bıçak kıymasıdır.
Zır.
Anladın mı abicim? Ben bunun içine dökülmemesi için çok şey maddeler var atarım. Ama milletin babalığını almam. Hak neyse ben hakkımı alıyorsam milletin de hakkını sağlam vereceğim.
Vereceğim.
Pişirmesi zor olur. Yani her usta pişiremez işte bu kebabı.
Ustalık ister tabii.
Evet.
Nedir bu Adana kebabının farkı?
Bu farkı kuzu erkek eti, koç. Koçtan olacak.
Koç.
Hayvanın her yerinden karışım yapacaksın. Kebabı zırhla çekeceksin. Bak ne kebap çıkar.
İçine bunun böyle kapya biber falan bir şeyler koyuyorlar. Var mı?
Kapya doğrudur. İsteyen katar. Ne ama işin gerçeğine bakarsan
Olması gereken ne? Evet.
kebap sade yenilir.
Sade.
Evet, ben 50 senelik bir ustayım. Ben gidip kebap yiyecek olsam sade kebap yerim.
Sade yersin. Çok iyi değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi.
Muazzam. Devam edelim. Daha çok rotamız var. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şuradan fiyatları da bir alayım hemen. Fiyatlar da bu şekilde. Bak nereye geldik bak. Lahmacuncu Ali Usta.
8. Burada 8 tane lahmacunum var, şu an sizlere veriyorum.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Allah Allah.
Sunuma bak.
Buyurun.
Ha işte bu kadar.
Arkası geliyor.
Çiçek.
Çek.
Buradan kendin geri kalanını kendin.
Kendiniz
<laughs> Heh.
Şu maydanozun.
tanesi ne kadar?
Tanesi 20 lira, 5 tane porsiyon olarak bir müsaade edin, olayı da gösterelim.
Heh.
Allah Allah.
Sağ olun.
Ustam benim.
Yaprak biberi, 2 tel maydanozun, limonu sıkıyorsun. Olay bitti, afiyet olsun.
Allah razı olsun ustam benim.
Teşekkür ederim. <laughs> Düşüncelerini merak ediyorum.
İyi dersen dilerim.
Evet. Ne diyorsun?
Ambiyans güzel. Bu her türlü güzel ya.
Her türlü güzel bence de.
Vallahi eline sağlık.
Ben de İzmir.
İzmir marşıyla gelelim.
Hadi bakalım.
Geldi.
Nedir bunlar bir öğrenebilir miyiz?
Efendim bu prenses.
Prenses.
İçi kaymak ve çikolatalı.
Tamam.
Allah.
Lady Diana'nın kuzeni.
Öyle mi?
Bunu yersek
İngiltere Kraliyet ailesinin yeni üyesi. İzmir'e doğru. Evet, hayır. Erkan Yolaç.
Bu nedir? Bu da sade hali mi?
Efendim bu Antep fıstıklı.
Ay, Antep fıstıklı.
İçi Antep fıstıklı.
Allah Allah.
Bunun içi kaymaklı. Bu da cevizli.
İçi kaymaklı, cevizli.
Bunlar taş kadayıfı.
Halka tatlısı.
Taş kadayıf.
Önce kağıtlarınızı alıyoruz. Kağıtlar var.
Kağıt alıyoruz. Sonra elimizde böyle yiyoruz.
Tabii dilediğinizi alıp yiyorsunuz.
Evet. Tamam.
Ne alırsan al, ne alırsan yersen ye.
Bak. Hadi afiyet olsun.
Paranız varsa ödüyorsunuz, paranız yoksa gidiyorsunuz bak.
Sen adamsın.
Helal olsun.
Adamın dibisin.
Ne kadar tanesi taş kadayıfın?
Efendim tanesi değişiyor.
Efsane.
20'den başlıyor, 60 TL'ye kadar gidiyor.
Gidiyor. Tamam.
Harika. Şöyle.
Nedir peki bunun hamurunun?
Özelliği içi.
Söylenilmez.
Yumurta var mı yumurta? Yumurta yok. Şerbetleniyor burada.
Çok iyi değil mi? Oy.
Akşam yemeği için Mıdık bölgesinde bulunan Mert Restoran'a geldik. Burada bir fasıl ekibi var. Biraz müzikli, biraz yemeli, içmeli. Öyle bir kapanış. Yalnız güzel yedik bugün. Yarın yeni rotalarda görüşmek üzere. Efendim günaydınlar, günaydın. Adana Yüreğir Sanayi'deyiz. Neden buraya geldik? Sabah sabah Levent Böreğin ilk çıktığı dükkana geldik. Tam bu sanayiden çıkmış ve şu an Londra dahil olmak üzere her yerde Adana böreğini tanıtmaya niyet etmiş bir marka. Çok da güzel büyüdü. Çok da başarılı buluyoruz kendilerini. İlk çıktıkları yere geldik. Burada şimdi birer börek yiyelim. Sonrasında lezzet serüvenine devam edeceğiz. Var mısın? <laughs> Sanayinin içinde buradan böyle küçük bir tezgahta başlamış Levent Börek.
Yolculuk nereden?
İzmir.
İzmir'den Ender abi de çok selam söyledi.
İzmir'e selamlar, İzmir'e selamlar. Aleykümselam.
Hoş bulduk. Direkt geldik otelden çıkıp.
Doğru şubeye geldik değil mi?
Doğru yere geldik.
Evet.
Pınar'ın gözüne geldiniz.
Allah.
İlk çıkış yeri burası mı?
Evet efendim, burası.
Maşallah. Şuradan fiyatları da göstereyim size. Kilosu 400, porsiyon 100, kıymalı 400, 100. Aa, bunlar da kıymalıyla peynirli arasında fark yok. Bak Rıza'da da yoktu.
Oluyor.
Çok iyi.
Hamuru iyi değil mi?
Çok iyi. Ne diyorsun börekçi?
İnanılmaz.
<laughs> Fiyata ne diyorsun peki?
Hamuru güzel. Fiyat ne kadar?
<laughs> Bedava. Kilosu 400 ya.
Kıymalı da 400.
Evet. Bir tek pastırmalı daha fazla. Peki Rıza ile kıyaslayın.
Vallahi bu daha iyi ya. Sanki.
Kıymalı da söyledik. Ha? Bunun daha mı iyi? Ben peynirden devam. Ben peynir beğendim, peyniri çok. Şimdi diğer duraklara devam edelim. Yüreğir Sanayi'de sokak düğünü gibi bir ciğerci. Kalabalığa bakar mısınız? Ciğerci Kel Mahmut. Dükkana bak. <laughs> Şaka mı bu? Gerçek Adana buradaymış. Evet. Sabah sabah. Çok iyi. Şöyle sokaklarda. Film gibi. Bak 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 bak. Hop geldi ciğer. Evet. Aynen abi be, sağ ol.
Yapalım bir tane.
<laughs>
Sana zahmet. Bir tane yapalım. Şöyle.
Böyle mi yenir diyorsun?
Helal olsun.
Böreğimizi yedik. Şimdi Sokaktan geçtik, bir ciğerciye baktık ama <laughs> başka bir ciğerciye gidiyoruz. Evet, Adana Büyük Saat'in oradan ciğer yemek üzere giriyoruz efendim. 1881 yılında yapıma başlamış 32 metrelik dev büyük bir saat. Nereye geldik? Ciğerci Mehmet'e. <laughs> Haydi bakalım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Bir farkımız var.
Abim benim.
Farkımız şu. Biz ciğeri ayçiçek yağıyla yağlamayız. Kuyruk yağıyla yağlayarak pişiririz. Net karaciğer 150 gram yağsız.
Sistem bu.
Taze kuzu ciğerleri Adana'ya gel ciğerimi ye. Cam gibi canlı balık.
Gerçekten.
Burası böyle komple ciğerciler sokağı gibi bir yer. Allah Allah Allah.
Ayran getir, şalgam getir. Ayranın içerisinde 5 çeşit yoğurt var. Camız, süzme, tava, ev yoğurdu, kooperatif yoğurdu var. Hepsi ev yapımı, hepsi organik.
Sen yapıyorsun. Şalgamı.
Şalgam kendimin canım, direkt kendi şalgamımız, kendi yapımımız.
Evet ya.
İçinden geçtik ama. Yiyin yiyin.
Olur olur, yeriz yeriz.
Kuşbaşı, kuzu ciğer. Ondan sonra Adana falan mükemmel değil miydi ya?
Abi. Çok iyi.
Bak. Dağıldı. Bak ne hale geldi.
Adana'da.
Kapya biber, baharat, başka hiçbir şey yok diyor.
Bir şiş daha ciğerle beraber.
Sadece et, tuz.
Ben onu önden aparatif olsun diye ya.
Bitti. Kapat. Hadi bakalım.
Kapat hadi devam.
Festival alanı böyle bölüm bölüm ayrılmış. Bir bölüm sadece kebapçılar. Arka taraflarda işte tatlıcılar, dönerciler. Böyle devam ediyor. Geldik bakalım şimdi. Kasrı Kervan. Bize eşlik eden yeme ustası ve Ender abimiz. Altında tablacı değil mi? Şöyle artık porsiyonları küçük küçük yarım yarım yemeye karar verdik. Bitti, dönüyoruz ama <laughs> öyle karar verdik.
Çok iyi.
Kötü bir şey yemedim ben ama ya.
Adana dürüm. Çok iyi be.
Evet. Hiçbir yerde yemedim yani.
Vallahi çok iyi. 2 gündür aralıksız yiyoruz ya.
Dönünce hunharca diyet. Devam edelim. Şimdi Adana'nın meşhur baklavası varmış arkadaşlar. Böyle kenarsız, köşesiz, tescilli bir ürün. Festival alanında bunu gördük. Burada yapılıyor hemen. Taze taze burada satılıyor. Şu şekilde.
Buyurun.
Kenarsız, köşesiz.
Pardon efendim.
Tatlının bir adı var mı?
Adana burması.
Adana burması.
Kebap.
Yağlar kebaptayız.
Hoş bulduk abicim.
Evet.
Hem içinde et var hem hamurunda et var. Mangalda pişmeden önce suda haşlanıyor. Ondan sonra mangalda pişiriliyor.
Ne kadar fiyatı?
100 TL. 100 TL efendim.
Adeti.
Evet. İçi dışı et.
Evet. Bir lezzet turunun daha sonuna geldik. Adana muazzam bir şehir. Yani aç kalmanız burada mümkün değil. İnanılmaz lezzetli her şey. İçli köftesinden kebabına, ciğerine, tatlısına. Her şey muazzamdı. Bir sonraki turumuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.